Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hayalet Otobüs 1'i çekiyorum arkadaşlar. Bu otobüs yani böyle size ilk önce hikayesinden bahsetmemde fayda var. Bu otobüs çocukları kaçırıyormuş. Böyle bir şey duydum. Bir arkadaşımdan duymuştum. Bakalım nasılmış, iyi miymiş, kötü müymüş artık neyse. Biz hikayemize başlayalım bence. Başlayalım. Ama dur. Bir dakika. Başlamıyoruz. Çünkü eğer kanalımıza daha abone olmadıysanız, like atmadıysanız ve bildirimleri açık tutup yorum yazmadıysanız onu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıdaki abone ol tuşundan basabilirsiniz arkadaşlar. O zaman bastığınızda çok mutlu olurum. Şimdi hikayemize geçelim bence. Geçelim. Bugün okulda özledim seni. Tüm gün hastaydım, yattım. Okul nasıldı? 6. sınıf çok sıkıcı ama 20 dakika sonra bitiyor. Dikkat et uyarısı geliyor <laughs> bir yerden. Soru işareti. Acaba neden dikkat ediyoruz? <laughs> Tamam, videoyu devam ettirelim. Soru işareti geliyor. Neden acaba? Korkunç okul servisi için. Aa. <laughs> Evet, bu işte videoyu durduracağım. Arkadaşlar bu şey korkunç okul servisi dediğim o sahte diyor diğer kızımız. Hayır, şaka yapmıyorum. Tamam, dikkatli ol diyor o da. Dikkatli olun demeye çalışıyor galiba. Ciddiyim Chloe. Etrafta sürekli dolanan biri var. Aa, kızın adı da Chloe'ymiş. İlk defa duydum. Soru işareti tekrardan. O servis daha küçük ama normal bir servis. Nasıl? Okulun yakınlarında gördüm ama içinde kimse yoktu. Nasıl yoktu ya? Hayalet otobüs gibi mi? Ha ha ha. Gülüyor falan. Hayır, içinde hiç çocuk yoktu diyorum. Ha, sadece eve gitmeden önce beni korkutmaya çalışıyorsun. Bence hiç korkutmaya çalışmıyor. Hayır, yemin ederim. Yeminler falan etti. Arkadaki cam kırık demiş. Beni de ürpertti. Kızgın surat geliyor Chloe'den. Ne?
Langley mesajlaşırken yakaladı beni. Ödevimi yanlış yaptım diye bağırdı bana. Sınıftan çıkarmadı ve beni iki sayfa yazdırmaya zorladı falan diyor. Ondan nefret ederim. Nefret uyarıları geliyor. Dikkat edin. Şeytan öğretmenim ne yaptınız? Daha kötü servisi kaçırdım. Aha geliyor. Ya vallahi geliyor otobüs. O otobüs geliyor, seni almadan mı gitti? Annemi aradım ve çok kızdı. İşte olduğu için başımın çaresine bak dedi. Şu küçücük çocuk nasıl baksın çaresine ya? Geçen hafta kaybolan kızı biliyor musun? Her yerde ilanlar var. Hangi kız? Durduralım ve Alison Willett en son 26 Nisan Çarşamba 3.17'de Highland Park'ta evine giderken görüldü. Ya ben bu olaylara hiç dayanamıyorum ya. Çok üzülüyorum. Aman tanrım. Çok üzücü ve çok korkunç diyor ya. Babam gelip beni alabilir mi? Sorabilirim. Bekle, servis geliyor. Geliyor işte, o hayalet otobüs geliyor. Soru işareti. Bindim. İyi halt ettin. Of. Kafam karıştı. Seni almadan gittiğini söylemiştin. Evet, yedek servisteyim. Yedek servis değil o hayalet otobüs. Yedek servis mi? Şoför öyle dedi. Ya ama bak. Sen kendi kafana inan. İlk servis kaçıran çocukları aldığını söyledi. Bence yalnız kalan çocukları aldığını söylemeliydi. Normal servisten daha mı küçük, camı kırık mı? Evet. Tabii ki de o hayalet otobüs. O korkunç servis ya. Of, biliyordum be. Biliyordum. Ha ha ha. Böyle gülüyor falan. Bunun senin diğer korkunç hikayelerinden birinin olduğunu biliyorum. Tek başına mısın? Evet. Çok hızlı gidiyor. Aha işte. Arkadaşlar devam ettiriyorum ve şoför bakıp duruyor bana. Nasıl bakıyor? Aynadan bakıyor, biraz ürktüm ama muhtemelen sen bana o hikayeyi anlattın diye. Aman tanrım, babama okulu aramasını söyledim dedim. Ne için?
Yedek servisleri yok. Ya o hayalet otobüs değil mi? Dur servis. Şakayı bırak. İn o servisten. Komik değil, benimle oynuyor musun? Hayır, oynamıyorum değil. Gerçekten şimdi çok tırstım. Şoför herhangi bir yerde bırakır... Ne? Ne dedi? Dur. Bir dakika. Ay neyse. Bir dakika. Heh. Bu komik değil falan demiş. Şoför herhangi bir yerde bırakamazmış. Beni sadece evinde bırakırmış arkadaşlar. Öyle diyor. Aman tanrım, koltuğuma oturmam için bağırdı bana. Telefonum olup olmadığımı sordu. Saklıyorum bu yüzden göremez. Ama eve gitmiyoruz. Birini daha alacağımı söyledi. Ya ne yapıyorsunuz yani? Niye kaçırıyorsunuz bunları? Babam seninle konuşmak istiyor. Çok endişelendi. Telefonda konuşamam diyor. Bana bağırdı ve telefon kullanılmaz yazısını gösterdi. Telefonum için bağırdı bana. Ben Erika'nın babası. Şu an neredesin? Servisin en arkasında. 911'i aradım. Dikkatli dinle. Gerçek bir serviste değilsin. Hangi caddedesin? Highland Park. Of. Nerede olduğunu yazmaya devam et bana. Acorn Sokağı. Polis yakında orada olacak. Onu şüphelendirecek bir şey yapma. Bence mesajlaştığımı biliyor. Bence de biliyor. Polise acil etmesini söyle. Acele. Nerede olduğunu yazmaya devam et. Bilmiyorum yolun ismini. Ya of ya, çocuğu nereye götürüyorsunuz? Bir yere döndük ve servis uzun bir tünele girdim. Of, yine başladık. Tünel diye soruyor. Büyük kapılar açıldı ve tünele girdi. Yarasa mağarası gibi yerin altından gidiyoruz. Ya gerçekten yarasa mağarasıysa? Iy. Dışarısı çok karanlık. Hiçbir şey göremiyorum. Dur. Çünkü... Ay, ne söyleyeceğimi unuttum. Çünkü çok karanlık olduysa göremezsin tabii ki. Hiçbir şey göremezsin. Servis yavaşlıyor. Oh.
Kaçmak için bir şeyler yap. Telefonunu silah olarak kullan. Sonra mesajlaşamaz canım. Onu fırlat ve sana doğru gelince kaç. Ondan kaçmak için bir şeyler yap. Çantasını fırlatsın. Başka servisler de var burada. Dışarı çıktı. Sen de çıksana. <laughs> Ne gördüğünü söyle. Acil çıkış var mı orada? Çok çocuk var burada. Diğer servislerde. Nasıl yani? Diğer çocuklar mı? Her otobüste. Oha yani kaç otobüs var? 12 tane kadar servis var ama büyük ihtimal daha fazlası da vardır. Acil çıkış denedim ama açılmadı. Ya kesin kilitlediler ya. Tanımlamaya devam et. Polis yakında gelir. Yan yana ve arka arkaya Tetris gibi sıralanmış bir sürü Tetris var. Birbirlerine yapışmışlar. En yakındaki serviste çocuklar bağırışıyor. Uzakta olanlar ise uyuyor gibi. Aman tanrım ya. Aman tanrım, ölüler sanırım ya. Ölmüşler, kıyamam. İlanlardaki kayıp kız yan serviste. Bana bakıyor. Servislerin hepsi kafes gibi, çocuk hapishanesi misali. Lütfen yardım edin bana. Lütfen, lütfen, lütfen. Şarjım bitiyor. Ya kıyamam ben ona. Şarjı bitti ya. Of. Ben böyle şeylere dayanamam. Chloe Jennison'ın yerini polis tespit edemedi ya. Kıyamam ya. Of ya. Neyse. Arkadaşlar. Bu gerçek korku hikayesi değildir. Bence bu gerçek olabilir arkadaşlar. Ben bayağı bir korktum. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Maalesef videomuz bitti. Daha uzunlarını da çekmek isterdim. Ama ne yapalım? Videomuz bitti. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.